Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Sek Sek Ligi'nin üçüncü haftası gördüğünüz gibi. Gel kameraman.
Attın gittin gittin gitti.
Göster Sek Sek Ligi. üçüncü hafta arkadaşlar. Oraya yanlış yazıyor. Kalemimizi çıkaralım.
Attın gittin.
Arkadaşlar üçüncü hafta
Üçüncü hafta tablomuzu gö Kuzey tablomuzu da göster.
başlıyor. Şimdi Kuzey.
Tablomuzu.
Evet tablo.
Arkadaşlar sıralama. Antalyaspor birinci, Trabzonspor ikinci, Beşiktaş üçüncü, Gaziantep Spor dördüncü, Gaziantep F K yani. Hemen başlayalım. Geç yerine Kuzey.
Ne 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 ne.
Çek bizi. İlk başta ben başlıyorum.
Çekiyorum. Evet.
Bakalım.
Takım ne?
Karagümrük olarak.
Karagümrük Yiğit. Ne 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 ne.
dört, altı, yedi, sekiz, dokuz,
Ve Göztepe'de Yağız. Ne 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 ne.
Vadi vadi.
on.
Ali mi?
Ya yeri git.
on sektirdim.
Tekrar sektim. Bir, iki.
Ya hayır bana ne, ben on.
Tamam hayır ya.
Tamam on.
Gördüm onu sektirmedin ya.
On yazsın, boşver. On yazsın.
Az önce dokuz sektirdim. on ya da dokuz.
İçime içime vursun.
Çek onu, başla.
Hadi. Hadi. Bir, iki, üç. Üç.
Yapma Musa vardı.
Asal.
dört, tam dört. Şimdi Eyüp Gençler Birliği olarak yıl sektirecek.
Evet Yağız sektir.
Sektir. Hayır git. Hadi başlıyoruz.
<laughs>
Başla. Gençler Birliği olarak.
İçime içime vursun.
Hadi.
İçime asa volümünü.
Kuzey şarkı söyleme.
Ya Kuzey.
üç.
Ya tekrar sektireceğim.
İki, iki lan iki.
Tekrar sektireceğim Kuzey.
Tamam tekrar.
<laughs> Ah, söyleme Kuzey.
İçime içime. Tamam. Tamam sondu bu. Hadi. Üç, dört. Dört.
dört.
Beş yaz beş.
dört.
Tamam. Hadi versene oğlum.
Ver şunu. üç sayılır.
Alan dar ya, çok fazla zek zektirilmiyor.
Sektirilmiyor.
<laughs> Beş.
Attın gittin.
beş. Tamam ver, bir daha sektireceğim, oradan sektireceğim.
Evet çünkü oradan sekti. Bak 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 burada.
bir, iki, üç, dört, beş.
Üç, dört, beş, dört. Son anda dokun.
Beş
beş ya beş.
Tamam.
beş beş beş.
Dört, ben sonunu görmedim de.
Yok.
Fenerbahçe Kocaeli. Kocaeli olarak göster. Aa ben Fenerbahçe olarak başladım doğru.
Ya bilerek az sektirecek biliyorum.
<laughs>
Attın gittin gidi gidi.
Tabii öyle mi?
Bir dakika, Fenerbahçe kaçıncı? Oha on birinci ne amına?
Sen Galatasaray'a bak. on yedinci.
Galatasaray. Oha. Bakayım daha var mı? Melodime kalk meret meret.
Yok bu kadar. Hadi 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 hadi.
on sekiz kişi var.
Tamam hadi başla.
üç, iki, bir. bir, iki, üç, dört.
Bir, iki, üç.
Ya bile beş, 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 beş.
Ver bir daha. Hayır bir daha ver.
Bana sekti, bana sekti.
Ver.
Yağız bilerek yenmeyeceksin, tamam mı? üç, dört, beş, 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 ya beş, ya beş.
<laughs> Ya, ya hayır. Ya hayır ya ben bir daha sektireceğim.
Tamam hani.
Dokunma. Bir, iki, üç, dört,
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, yes, sekiz. Oğlum koydu ki.
yedi.
Koydu bu arada gerçekten.
Fenerbahçe sekiz.
sekiz yaptı.
Bakalım Kocaeli kaç?
Uy.
Göster.
iki, üç, dört, beş, beş. Hile yapmak yok. <laughs> Salak ya.
Abi beni niye?
Fenerbahçe kaç puan?
Hemen.
Fenerbahçe'ye bakalım.
Kaçıncı puan? Kaçıncı puan oldu diyorum ben.
Kaçıncı puan?
Kaç puan bakalım. üç puan, hadi geç yerine yürü.
Oğlum üç puan ne?
Ya yürü, boş yapma.
Antalya birinci nasıl oluyor?
At.
Antalya birinci.
Ben atıyorum, ben kullanıyorum.
Hayır.
Samsun.
E, ilk başta sen.
Tam tam Kasımpaşa olarak başla.
Seç, beni çekeceğim.
Evet senin için.
<laughs>
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Dokuz.
Hayır ya.
Ya bana, ya bana ne dokuz ya?
Altıydı orada. Ya.
dokuz oğlum dokuz. Oha çok sektirdi ha.
At.
Gözü rainy rekorunu kırdı.
Bir, iki, üç, dört.
üç, dört. <laughs>
Ben de biraz sektireceğim.
Şu anda
Yok.
Trabzon, Trabzonspor olarak bakalım kaç sektireceğim.
durum bu şekilde. Karagümrük yendi.
İyi mi?
Göztepe yendi. Fenerbahçe sekiz beş koydu.
<laughs>
<laughs>
Hadi.
At.
Kasımpaşa da dokuz dört yendi.
Trabzonspor olarak bakalım kaç sektireceğim.
Üç.
İçime içime vursun.
Bir, iki,
bir, iki, üç, dört, beş, altı, beş. Hayır, hayır
yedi.
Altı.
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 Bir daha sektireceğim, oradan sektireyim.
Tamam. bir, iki, üç, üç.
Ya hayır ya.
Ya ne yapalım oğlum üç?
Ya üç ya. Ya üç abi.
Altı.
Ya yürü git.
Ağlama ya.
Boş ver, boş ver, tamam.
Az önce altı sektirdim.
Sessiz.
Hadi başla.
Sessiz.
Alınmıyor.
<coughs> üç, dört, beş, altı. altı.
Tekrar.
altı oğlum altı.
Tekrar.
Beş aslında.
Oğlum berabere.
Beş. Hayır beş.
altı. Neyse.
Ya beş sen ne bileyim.
bir, iki, üç, dört, dört.
Üç.
dört oğlum.
Tamam ben de beş diyorum. Ben altı.
dört.
Ben de beş diyorum.
Sen altı değildin orada, beş değil.
Beş.
Kanka altıydı bu arada.
Bakalım Alanya olarak Yağız kaç sektirecek? Sekiz.
bir, iki, üç, dört, beş. beş.
B dört değil mi?
beş oğlum beş.
Beş beş. Bir de burama sekti ya.
İçime içime vursun.
Eyüpspor olarak.
Abim bir sektiriyor.
Eyüpspor koyacak şimdi.
Üç.
Bir, iki, üç, dört,
bir, iki, üç, dört,
Dört, beş.
beş, altı, yedi,
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir,
on bir.
On iki.
on bir, on bir.
Aa, on iki mi?
Evet on iki.
on bir oğlum.
On iki son dakika şurasına da sekti.
He tamam.
Şimdi Kayserispor olarak at.
Neresini?
Şurasına da sekti.
At Kayserispor olarak.
Kayseri. Oo, ligin son üç maçı.
Kayseri Galatasaray.
Ay, üçüncü haftanın son üç maçı. Oh my god. Bu arada o Galatasaray'ın G'si altıya benzemiyor mu?
Hayır.
Bakayım.
Ya boş ver sen geç.
Direkt altı yani altı yazmış.
Ya.
altı Galatasaray.
Altı alısı.
Galatasaray.
Hadi.
Galatasaray.
Altı alısı.
üç, dört, dört.
Hadi dört.
Bir daha bir daha.
Ya yürü git ya.
Yataktan yataktan dolayı sektiremedin.
dört ne yapalım oğlum? Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu arada Kayseri yenecek ha.
Hadi Yağız, güveniyorum sana.
yedi, yüz, altı yapacaksın tamam mı?
Yok.
Yo yedi.
<laughs> bir, iki, üç.
<laughs>
<laughs> üç yaptı.
Dört niye? Neyse hadi Konyaspor olarak.
Oo, Galatasaray yedi üç saplandı. Şaplandı.
Hadi hadi.
Beşiktaş versus Konya. bir, iki, üç, dört, beş, beş.
Beş, altı, altı, altı.
Tamam altı olsun. altı tane atılır mı be?
Altı.
Oha Fenerbahçe.
Ya Kuzey.
Hadi hadi hadi.
<laughs>
Şimdi Beşiktaş. <laughs> Oğlum ne yapalım ya?
Ver sektiremedim ver.
Ama bu sefer bir yerden sekmedi.
Hi hilekar, hilekar, hilekar. bir, iki, üç.
Hilekar.
<laughs> Her türlü üç yaptın oğlum.
Bakalım Rizespor olarak ha.
Ayağım kokmuyor yine. Hadi. bir, iki, üç, dört.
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 Dört. Devam ettik.
Heh. Evet Rize. Arkadaşlar belirli bir sebepten dolayı videomuzu durdurduk.
Evet arkadaşlar yine Başakşehir.
Hadi. Yağız ne? Rize mi? Yok Başakşehir. Hadi beş yap. bir.
Bir dakika.
<laughs>
Tekrar alacağım.
bir.
Ben sektirebilirim seni yerine.
Tekrar alacağım. <laughs> Ya.
Hadi. Hadi. üç, dört, dört.
Üç.
dört oğlum.
Ya.
dört ya, kameraları bize yansıdı.
Ya kavga edeceksiniz tekrar sektirin böyle.
yedi dakika yedi dakika otuz bir saniyede baktım.
Tam dört dört. Üç. Arkadaşlar burada videomuz bitti.
Beş.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Evet. Yeni arkadaşlar.
Unutun.
Görüşürüz.
Aman.
Abone olup like atmayı unutun.
Ne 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 Galatasaraylılar size görüşürüz diyor.
<laughs>
Ve Noel Baba da.